Merhaba arkadaşlar, yeni bir video hoş geldiniz. Bu videoda Haziran 2024 tarihi itibariyle Renault bayi turumuzu gerçekleştireceğiz ve Duster'a da bakacağız. Özellikle 100.000 TL'ye varan indirimler mevcut bazı modellerde, hatta 100.000 TL'yi de aşıyor, onu söyleyeyim. Cüzi bir pazarlık payı olan modeller var. Onların hangisi olduğundan bahsedeceğiz. Duster'a da bakacağız. Duster'da da bazı modellerde sıfır faiz 12 ay kampanya var 200.000 TL'ye kadar. Onların da hangi model olduğunu bahsedeceğiz. Ve videoya geçmeden önce arkadaşlar, videoyu beğenip kanala abone olursanız çok sevinirim. Gerçekten bu videoları sizin talepleriniz üzerine çekiyorum. Özellikle bayi turları çok sevildi, çok talep edildi. O yüzden önceden gelip hazırlığımızı yapıp hangi modellerde indirim var, hangileri yok, bunun indirimle ilgili haberi yazımızı, notumuzu alıp ve videoyu çekmeye başlıyoruz. Daha sonra editleyip sizlere ulaştırıyoruz. Bu açıdan kısaca hemen bu emeğin karşılığı olarak abone olup videoyu beğenirseniz çok sevinirim. Hemen videoya başlayalım arkadaşlar. Arkadaşlar öncelikle hemen hangi araçta indirim var ondan bahsedeceğim. Captur modelinde Icon modeli tek geliyor. 2024 Captur Icon modeli ve 100.000 TL'lik bir fiyat indirim var. Ne kadar geliyor? 1.583.000'den 1.583.000'e düşmüş. 30.000 TL'lik indirim var. Bir de bunun üzerine 100.000 TL daha indirim var. 1.453.000 TL geliyor. Aracın hemen 1.3 Mild Hybrid EDC otomatik 140 beygir ve burada özelliklerinden bahsetmiş. Gördüğünüz gibi <clears throat> hemen 3D derinlikli imza arka led lambalar, 7 inçlik multimedya ekranı, yine Pure Vision Full LED ön farlarımız var burada. Gördüğünüz gibi Pure Vision diye geçiyor. Renault'un kendi teknolojisi ve LED gündüz farlarımız, ön park sensörümüz, ön sensörler var burada, şerit takip asistanı, ondan sonra çarpışma önleyici 7 Temmuz'da GSR 2'ye uygun bir şekilde geliyor. Burada eski logo var hala Captur'da ama Clio'da ise yeni logo var arkadaşlar. Kırmızı renk gerçekten hoş olmuş. Şöyle aracı yan tarafına doğru bakalım. Burada arkadaşlar jantlarımıza bakalım. Evet, 18 inçlik jantlar burada bizi karşılıyor arkadaşlar. Hemen yine aynı şekilde gündüz led farlarımız, yani sinyal farları sağa sola dönüş yapınca bunlar da yanıyor. Şöyle arka tarafa doğru geldiğimizde ise çift renk var burada. Siyah ve kırmızı rengi, onu da söyleyeyim. Hemen köpek balığı antenimiz. Bu arada arkadaşlar Kocaeli Ernaz Bayi'deyiz. Arka görüş kameramız da mevcut. Park sensörü de mevcut. Burada özellikle arkadaşlar satış temsilcisi hemen şurada. Erol abiye teşekkür ediyorum. Bir de müdüre hanıma da teşekkür ediyorum. Şöyle baktığımız zaman arkadaşlar bu Captur'da herhalde tahminim 400 litre civarında bir bagaj hacmine sahip. Arkadaşlar şimdi bayi turu yaptığım zaman bütün araçların özelliklerini bilmeyebilirim. Onu söyleyeyim. Yani onu beklemeyin. Çünkü bütün araçları çekiyorum. Kısa kısa notlarıma bakıyorum. Gördüğünüz gibi arka led grubumuz tamamen Bu arka stop grubumuz LED olarak geliyor. Renault hemen şurada yazıyor LED Lighting Design diye. Yani LED tasarıma sahip. Şöyle arka tarafa doğru geldiğimizde <clears throat> hemen baktığımız zaman arka tarafta kapı kolumuz krom olarak gelmiş. Otomatik kapı kolları, aynı şekilde arka yolcu tarafı kumaş ve şöyle deri olarak gelmiş arkadaşlar. Onu da göstermiş olayım. Hemen şöyle hızlıca videoyu çekeceğim. İçeriye girmeyeceğim. İki tane USB-A hızlı şarj noktamız, bir tane çakmaklığımız, arka havalandırma çıkış noktamız. Burada herhangi bir kolçak yok arkadaşlar. 3 kişi rahat sığabilir. Arkadaşlar bu arada anahtarı gördüğünüz gibi klasik olarak geliyor. Renault Captur ikon paketi. Şöyle iç kısma doğru geliyoruz. Burada koltuklarda herhangi bir elektrik yok. Tamamen manuel olarak geliyor. 4 camımız otomatik olarak geliyor. Yan aynalarımızı elektrikli olarak kontrol edebiliyoruz. Şöyle iç kısma girdiğimiz zaman tabii ki bu araç mild hibrit olduğu için şöyle biraz kamerayı genişleteyim. Sürüş açısından, yani yakıt tüketimi açısından çok düşük. 5 ile 6 litre civarında. 7 inçlik bir dijital gösterge ekranımız var. Aynı şekilde 7 inçlik bir multi ekranımız var. Start stop mevcut. Arkadaşlar start stop mevcut olduğunu söyledik. Hemen şöyle sportif deri kaplamalı krom detaylı bir direksiyon burada bizi karşılıyor. Hız sabitleyicisi mevcut. Ondan sonra sesli asistan mevcut. Çağrıyı sonlandırma ve açma düğmesi burada mevcut. Yine arka fonksiyon düğmeleri, yine burada multimedya ekranı buradan kontrol edebiliyorsunuz. F1 vites kulakçıklarımız mevcut sağ ve sol tarafta. Hemen şöyle göstermiş olayım. Burada yine arkadaşlar ön farlarımızın yükseklik seviyesi burada mevcut. Şöyle yan tarafa doğru geldiğimiz zaman dijital klima, iki tane USB-A hızlı şarj noktası, yine bir tane burada 3.5 milimlik kulaklık jack girişi var. Burada hemen çakmaklık girişimiz mevcut. EDC şanzıman. Şöyle güzel bir şanzıman burada bizi karşılıyor. Elektronik park frenimiz hemen şu alt tarafta. Auto hold da burada mevcut. İki tane bardaklığımız var. Şöyle küçük bir kolçağımız var. Kalkmıyor. Sadece ileri geri gidiyor arkadaşlar. Yarı deri yarı kumaş koltuklar burada bizi karşılıyor. Hemen şöyle krom detaylar mevcut ve kafa üstü lambalarımız LED olarak gelmiş. Acil yardımımız düğmemiz de burada mevcut arkadaşlar. 1.453.000 TL'ye Mild Hybrid Renault Captur 2024 model alıyorsunuz arkadaşlar. Ve gelelim diğer indirimli aracımıza. Arkadaşlar diğer indirimli aracımız yeni Renault Austral. Özellikle çok sevildi, çok Satan bir modellerden bir tanesi C SUV bir araç. Normalde D'ye yakın bir model olduğunu söyleyebilirim. Eylül, Ekim gibi bunun abisi gelecek, Raffaella. Bu da D SUV olarak geçiyor. Tabii bunun fiyatı 2 milyonun üstünde olur. Burada mild hibrit 160 beygirlik olan modelimiz mevcut. Tekno Asprit Alpine. Bir de bunun bir üstü full hibrit var. O ise arkadaşlar 200 beygir gücünde arkadaşlar. Burada 1 milyon 997 bin TL'den 1 milyon 897 bin TL geliyor. Biraz daha aşağı fiyatlara da gelebilir, onu söyleyeyim. Özellikler buradan bahsetmiş arkadaşlar. Kendiniz de aynı şekilde okuyup bakabilirsiniz. Onu da söyleyeyim. Hemen gelelim aracın dış tasarımına. Full Matrix farlar burada bizi karşılıyor arkadaşlar. Gördüğünüz gibi daha kısa yine LED gündüz farlarımız mevcut. Büyük bir Renault logosu bu ön tarafta mevcut. Krom ön ızgara detaylı olarak geliyor. Ön tarafta arkadaşlar ön park sensörlerimiz mevcut. Yine aynı şekilde sensörler var burada, yani çarpışma önleyici gibi birçok özellik var. Üst tarafta da radarlarımız mevcut. Yine burada baktığımız zaman hemen yan tarafa 20 inç alüminyum alaşımlı jantlar var. Piano black ve krom detaylı. Şurada Asprit Alpine logosu bizi karşılıyor. Bu da çift renk. Üst taraf siyah, alt taraf ise kırmızı olarak geliyor. Gerçekten bu modeli çok beğendiğimi zaten daha önce de söylemiştim. 3D derinlik efektli arka stop grubumuz mevcut arkadaşlar. Aynı şekilde anahtarımız burada. Şöyle aracın arka ışıklarını da göstermiş olayım. Arka park sensörümüz mevcut burada. Yine burada piano black detaylı arka kameramız mevcut. Arkadaşlar bagajımız elektrikli olarak açılıyor. Şurada tutamaçlar mevcut iki tane. Göstermiş olayım. Biraz geniş açıya alayım. Aynı şekilde burada stepnemiz mevcut. 500 litreye yakın arkadaş bir bagaj hacmine sahip. Onu hemen size söyleyeyim. Şöyle kapattığımız zaman elektrikli olarak kapanıyor. 160 beygir, gerçekten beygiri yüksek olduğunu söyleyeyim. Şöyle arka tarafa doğru girdiğimizde ise özellikle tasarım olarak gerçekten hoş detayları mevcut. Krom detaylar burada var. Piyano black kapı kolları. Üst tarafta tweeter hoparlörümüz, alt tarafta da hoparlörümüz mevcut. Yine aynı şekilde mavi dikiş detaylı nubuk tarzında bir kumaş mevcut. Burada deri kaplamalar. Arka tarafa doğru geldiğimizde ise hemen şöyle göstermiş olayım. Burada kolçağımız mevcut. İki tane bardaklığımız. Yine aynı şekilde burada iki adet USB-C hızlı şarj noktamız mevcut. Burada tabii tabletinizi, bilgisayarınızı, cep telefonunuzu şarj edebilirsiniz. Şöyle burada arka saklama alanı mevcut. Biraz büyük bir şaft tünelimiz burada var. Onu da söyleyeyim. Tamamen full panoramik cam tavan mevcut. Şöyle üstten de göstermiş olayım. Evet, geldik iç kısmına. Gördüğünüz gibi kör nokta uyarı sistemi mevcut. Güvenlik paketi açısından araç gerçekten çok iyi. Hemen onu ifade edeyim.
Arkadaşlar aracın iç kısmına girelim. Elektrikli koltuğumuz, bakın yükseklik geri ileri, dört camımız otomatik, ambiyans aydınlatma mevcut bu modelde. Arkadaşlar iç kısmına şöyle bir oturalım. Burada anahtarsız giriş, anahtarsız çalıştırma da mevcut. Hemen şöyle bir ekranı çalıştıralım. 12.3 inçlik bir dijital gösterge ekranı burada mevcut arkadaşlar. Hemen size göstermiş olayım. Hemen yan tarafta ise 8 inçlik bir multimedya ekranı var. Tabii ki bu yurt dışında daha yüksek bir boyuta ulaşıyor. Bu arada aracın içi sıcak, bir klimayı çalıştıralım. Biraz soğuk üflesin. Hemen şöyle göstermiş olayım arkadaşlar. Ekranın parlaklığı gerçekten çok iyi. Onu hemen söyleyeyim. İç kaplama ise, yani tavan kaplaması ise siyah ve gri temalı olarak kullanılmış. Bu da araca çok güzel bir hava vermiş, onu söyleyeyim. Ambiyans aydınlatmamız mevcut. Gördüğünüz gibi şu anda koltuğu biraz aşağı indiriyorum. Hemen yan tarafa doğru geldiğimizde ise arkadaşlar bu vites kolu değil. Hemen bunu vites kolu zannetmeyin. Bunun full hibriti 2 milyon 126 bin TL'den 2 milyon seviyesine geliyor. Onu söyleyeyim. Yani 2 milyon 26 bin herhalde biraz pazarlıkla da onu 2 milyon seviyesine düşürürsünüz. Bu ise mild hibrit versiyonu. Tam hibrit değil yani. Yine yakıt tüketimi düşük, 5 ve 6 litre. Vites kolumuz hemen arkadaşlar şu üst tarafta. Daha önce işte Mercedes'teki modellerindeki gibi şeyde de artık böyle, Megane E-Tech'te de öyle. Aynı şekilde Hyundai'nin Ioniq modellerinde de bu şekilde. Özellikle ben bu direksiyonu çok beğendim. Multisense burada sürüş paketleri var, yani sürüş modları. Buradan Multisense'den değiştirebiliyorsunuz. Eco, Sport, Perso, Comfort gibi modeller var burada. Yine aynı şekilde burada hız sabitleyicimiz, şerit takip asistanı, çoklu çarpışma önleyici gibi birçok özellik var. Özellikle şu dikiş detayına bayıldım. Fransa bayrağına özel olarak renkler kullanılmış. Kırmızı, beyaz ve lacivert renkleri gerçekten çok güzel olmuş, onu söyleyeyim. Hemen şöyle yan tarafa doğru geldiğimizde ise yine bu dikiş detayları ve nubuk deri burada da mevcut. Şuralar çok güzel olmuş, onu ifade edeyim. Hatta şu torpido gözü sanki hiç yokmuş gibi görünüyor. Burada 2 adet USB-C hızlı şarj noktamız. Burada 2 tane bardaklığımız. Aynı şekilde şöyle güzel bir kolçak gibi, yani rahatlık, yani sürerken elinizi böyle koyabileceğiniz bir alan var. Hani buradaki vites topuzu gibi boşluk oluşmasın diye. Hızlı şarj noktamız var burada. Kablosuz ve hızlı şarj noktamız. Hemen şurada bir kolçağımız mevcut. Şöyle göstermiş olayım. İçerisi gayet geniş. Onu da ifade edeyim. Koltuklarımız Tekno Asprit Alpine özel. Gördüğünüz gibi Alpine'nin A'sı ve Fransa bayrağının renkleri ve burada böyle hafif bir şey var.
Farklı bir desen var. Nubuk deri. Üst taraf komple arkadaşlar gördüğünüz gibi panoramik cam tavan, acil yardım düğmemiz, yine piyano black detaylar burada da kullanılmış. Şöyle göstermiş olayım. Oo, bayağı güzelmiş. Bunu kaldırıp o şekilde basıyoruz. Şöyle göstermiş olayım. Bunu kaldırıp bu şekilde basıyoruz. Bakın şuradan kapatabiliyoruz. Panoramik cam tavanı. İçerisi karanlık oluyor. Şöyle yaptığımız zaman burası da açılıyor. Gerçekten çok beğendim, bunu söyleyeyim. 1 milyon 900 bin seviyesinden 1 milyon 800'e iniyor. Yani 850'ye. Hatta burada tabii ki ekstralar var. Onu da söyleyeyim. Normalde 2 milyon 126 binden full hibriti 2 milyon seviyesine düşüyor. Normal mild hibriti ise arkadaşlar 1 milyon 900 seviyesinden 1 milyon işte 850, yani pazarlıkla söyleyeyim, seviyelerine düşüyor. Arkadaşlar geldik Megane E-Tech modeline. Bunda ise indirim var ama tabii ki cüzi bir indirim olması lazım. 200.000 TL 12 ay 0 faiz kampanyası var. Liste fiyatı gördüğünüz gibi 1 milyon 634 bin TL geliyor. 220 beygir tekno paket bu. Yani %10'luk ÖTV diliminde olan. Burada opsiyonlarla beraber işte çift renk, metalik renkle 1 milyon 650 bin TL geliyor. Yani 1 milyon 450 bin verip 200 bin lira 12 ay 0 faizden yararlanabilirsiniz. Arkadaşlar Megane E-Tech'i özellikle çok beğendiğim modellerden bir tanesi. Avustralya'nın tasarım dili ve ruhu bunda da mevcut. Full LED Matrix ön farlarımız, LED gündüz farlarımız, büyük yeni Renault logosu bizi de karşılıyor. Ön park sensörlerimiz, işte burada yine radarlar üstte, şerit takip asistanı, çoklu çarpışma önleyici gibi birçok güvenlik paketi var. Aynı şekilde 20 inç alaşımlı alüminyum jantlar burada bizi karşılıyor. Gerçekten bu 20 inçlik jantlar bu araca çok yakışmış. Yine dediğim gibi çift renk ve metalik renk var bu modelde. Aynı şekilde arka tarafa doğru geldiğimizde ise arka tarafta 3D efektli arka stop LED grubumuz mevcut. Şöyle göstermiş olayım. Aynı şekilde burada da kameramız ve geri dönüş kamerası ve park sensörleri de mevcut. Şöyle geniş açıya alayım. Şöyle şuraya bastığımız zaman bagaj açılıyor. E-Tech logosu burada yine bizi karşılıyor. Şöyle göstermiş olayım. Yaklaşık olarak 400 litrelik bir bagaj hacmine sahip. Şöyle bakalım stepnemiz mevcut mu? Burada yok. Sadece işte şarj kabloları mevcut burada arkadaşlar. Şöyle kapatayım. Tamamen elektrikli bir model. Arka tarafa doğru geldiğimizde ise arkadaşlar şöyle göstermiş olayım.
Şöyle yine piyano black detaylı kapı kollarımız. Şöyle kadifemsi bir kaplama var. Bu da güzel bir detay olmuş. Aynı şekilde yarı deri, yarı kumaş koltuklar var. Burada herhangi bir kolçağımız yok, kol dayamamız yok. Düz bir zemin var. Elektrikli bir araç olduğu için şöyle ön tarafa doğru geldiğimizde ise arkadaşlar şöyle göstermiş olayım. İç dizaynı çok çok sevdim bunun. Bu pakette arkadaşlar şeyi yok. Elektrikli koltuklar yok. Ve sunroof da olmaması lazım. Evet, bu tekno paket. Başlangıç paketi, bir üst paket daha var. Onlarda da yine arkadaşlar şey mevcut. 200.000 TL sıfır faiz 12 ay seçeneği. Gördüğünüz gibi siyah üst tavan kaplama, acil yardım düğmesi, kafa üstü led lambalar, yine kendinden kararan iç dikiz aynamız. Şöyle göstermiş olayım. Hatta bu geriye dönünce şey yapıyor. Yani buraya arka taraf yansıyor. 12.3 inçlik dijital multimedya ekranımız burada bizi karşılıyor. Start stop mevcut araçta. Anahtarsız giriş mevcut. Yine bu ön taraf tamamen Australya çok benziyor. Sportif bir direksiyon bizi karşılıyor. Deri kaplamalı olarak gelmiş. Aynı şekilde burada birçok direksiyonda fonksiyon mevcut. Evet. 9 inçlik multimedya ekranı burada mevcut. Şöyle kablosuz şarj ünitesi burada mevcut arkadaşlar. Yine aynı şekilde krom detaylar. Şöyle torpido gözümüzü de açtığımız zaman geniş bir torpido mevcut arkadaşlar. Şöyle bir klimayı çalıştıralım. Evet. Şöyle baktığımız zaman arkadaşlar burada geniş alanlar mevcut. Şöyle güzel bir kolçağımız var. Deri kaplamaları ileri geri gidiyor. Hemen şu şekilde bakalım, burada açma var mı? Burada açma yok. Yine şanzıman ve vites kontrol noktamız bu tarafta. 1 milyon 650 bin TL'ye 200 bin TL sıfır faizi. Bakın hemen geriye burada çalıştı. Onu da göstermiş olayım. Bu gerçekten canlı ve güzel. 1 milyon 600 bin TL 12 ay sıfır faiz cüzi bir pazarlık miktarıyla Megane E-Tech'i tercih eder miydiniz arkadaşlar? Yorumlarda buluşalım bu arada, onu da bahsedelim. Elektronik park frenimiz de hemen burada arkadaşlar. Geldik yine arkadaşlar başka bir sıfır faiz 12 ay kampanyalı aracımıza. O da arkadaşlar Megane Sedan modeli. Burada Taliant'ın Joy paketi var. 965.000 TL'ye geliyor. Bu modelde herhangi bir kampanya yok arkadaşlar. Sıfır faiz veya indirim. Raporlu alırsanız da <clears throat> tahminim 550.000 ile 600 seviyesinin arasına gelir. Klasik Taliant modeli. Şöyle Joy otomatik olarak geliyor.
Böyle şu yaylar da güzel bir detay olmuş. Geniş bir bagaj hacmine sahip, 500 litreye yakın, hatta fazla da olabilir. Onu söyleyeyim. Arka tarafa geldiğimiz zaman 965.000 TL'ye bunu tercih eder miydiniz? Şu anda en uygun otomatik sedan araçlardan bir tanesi. B sedan araçlardan bir tanesi. Şöyle iç kısmını göstermiş olayım. Kumaş koltuklar, herhangi bir orada şey yok. Şöyle iç tarafa doğru geldiğimizde ise arkadaşlar şöyle göstermiş olayım. Plastik kapı kolları, krom detay yok. 4 cam otomatik kontrol edebiliyorsunuz. Yan aynamız elektrikli olarak geliyor. Kumaş koltuklar. Şöyle iç tarafa geldiğimizde ise arkadaşlar gördüğünüz gibi otomatik şanzıman. Radyo burada, ekranı yok. Radyonun kendisi var, ekran yok. Buradan USB hızlı şarj noktamız mevcut. Buraya telefonunuzu koyabilirsiniz. Küçük 3,5 inçlik bir ekran burada mevcut arkadaşlar. Hemen yan tarafa baktığımız zaman herhangi bir başka bir şey yok. Şurası piyano black detay olmuş. Aynı şekilde manuel klimalar mevcut. Dörtlümüz burada. Hatta yandı. Normal. Ön tarafa doğru geldiğimizde ise jantlarımız kapak. 15 inç gelmiş. Şöyle göstermiş olayım. Lambalarımızın normal sarı ışık olarak geliyor. Sarı ışık öyle halojen, işte LED'tir falandır, bunlar yok. Arkadaşlar Clio modeli var burada. Yeni Clio. Bu Clio'larda herhangi bir şu anda indirim ve kampanya yok. Burada Tekno Asprit Alpina 1.0. Özellikle bu Asprit Alpina en üst paket. Çok güzel modellerden bir tanesi. 1 milyon 220 bin TL geliyor. 30 bin TL'lik bir indirim var bu arada. Yani cüzi bir pazarlık payı var tabii. Özellikle LED farlarımız, gündüz LED farlarımız, yeni ön ızgara, yeni Renault logosu. Özellikle bu alaşımlı jantlar gerçekten çok güzel. Onu hemen ifade edeyim. İç kısmı da eskisiyle aynı, sanki dışı biraz Austral tasarımı kullanılmış. Dijital gösterge ekranı, dijital multimedya ekranı, otomatik elektronik park frenimiz, aynı şekilde deri koltuklar Asprit Alpine'e özel, yükseklik ayarları manuel olarak gerçekleştiriliyor. Şöyle arka tarafa doğru geldiğimiz zaman 3D efektli arka LED grubumuz, geri dönüş kameramız, arka park sensörü mevcut. Şöyle göstermiş olayım. Yine arka tarafta şöyle yaşam alanı, deri koltuklar ve kumaş koltuklar karışık. Şöyle yarısı deri, yarısı kumaş arkadaşlar. 1 milyon 220 bin seviyesinde. Burada 30 bin TL'lik indirim var. Sıfır faiz kampanyası yok arkadaşlar. Geldik asıl 200 bin TL 12 ay sıfır faiz kampanyalı modellerden bir tanesi Megane'da var. Düz Megane.
Sedan modeli C sedan bir aracımız. Burada sergilenen araca bakalım. İkon olması lazım. Bunda da 12 ay liste fiyatı. Liste fiyatlarını yine buraya koyacağım. İndirimli olmayan araçlarda. Gördüğünüz gibi LED farlarımız, LED gündüz farlarımız, eski Renault logosu. Bu Megane, E-Tech ve Austral ve yeni Clio'daki gibi değil. Taliant ve Captur'daki gibi bir logo bizi burada karşılıyor. Şöyle hemen iç kısmına girdiğimiz zaman özellikle arkadaşlar Megane çok satan modellerden bir tanesi. Sedan Megane, onu söyleyeyim. Tamamen elektrikli. Burada yan ayarlarımızı kontrol ediyoruz. Aynı şekilde burada krom detaylar mevcut. Şöyle iç kısmına girdiğimiz zaman burada otomatik olarak kontrol etmiyoruz. Manuel olarak kontrol ediyoruz. Şöyle iç kısmı bir girelim. Dijital gösterge ekranı 5 inçlik falan vardır. Yine burada 8 inçlik bir multimedya ekranı bizi karşılıyor. Tamamen otomatik elektronik park frenimiz. Şurada bir saklama cebi, deri bir kolçak. Aynı şekilde burada kumaş koltuklar, krom detaylar ve kafa üstü lambalarımız burada led olarak gelmiş. Herhangi bir sunroof yok arkadaşlar. Bir de aracın arka tarafına gelelim. Bu liste fiyatı üzerinden veriliyor. Herhangi bir kampanya yok arkadaşlar. Şöyle arka tarafa doğru geçtiğimizde ise yarı deri koltuklar ve kumaş koltuklar mevcut. Aynı şekilde USB-A hızlı şarj noktamız, krom detaylı havalandırma çıkış noktalarımız, arka tarafta da kapı kolları elektrikli olarak geliyor. Geri dönüş kameramız ve park sensörleri bu modelde mevcut arkadaşlar. Şöyle bir bagajı açalım. Güzel, bayağı geniş, 500 litrelik bir bagaj hacmine de sahip arkadaşlar. Gelelim arkadaşlar, Renault'dan bahsettik. Bir de Dacia modellerine gelelim. Arkadaşlar ticari modellere gelelim. Dacia'ya geçmeden önce 300.000 TL 12 ay 0 faiz kampanyası. Tüzel müşterilere özel, bireysel müşteri özel değil. Ve 75.000 TL ile 100.000 TL arası arkadaşlar indirim, takas indirim desteği mevcut. Mesela burada 1.5 dizel Kangoo 115 beygirlik modeli var. Manuel 915.000 TL geliyor. 16 inç çelik jantlar bizi karşılamış. 923.000 TL, yani 600.000 TL verip bu modeli alabilirsiniz. Şöyle göstermiş olayım. Ön tarafa doğru gelelim. Tamamen işte klasik Renault iç dizaynı, küçük bir gösterge ekranı şurada. Siyah beyaz. Aynı şekilde radyomuz mevcut. Manuel. Manuel. Şurada manuel klimalar.
Manuel el freni, iki kişilik oturma alanı, kumaş koltuklar sarı dikiş detaylı olarak gelmiş. Hemen şöyle göstermiş olayım. Bunda ise 300.000 TL 0 faiz 12 ay kampanya desteği var. Arka gruplarımızda sarı ışık olarak geliyor. Öyle ledmiş falanmış bir şey beklemeyin. Hemen şimdi arkadaşlar şeye geçebiliriz. Duster'a. Arkadaşlar Duster'a geldik. Hala eski makyajlı Duster var. Yani eski Duster var. Yenileri Temmuz'da gelecek. Şu anda ön siparişi açıldı. 7 Haziran 2024 tarihinde 20.000 TL depozito veriyorsunuz. Ama ortada fiyat yok. Onu da söyleyeyim. Mild hibritler, özellikle full hibrit modelleri geliyor. Bunda ise arkadaşlar 200.000 TL 12 ay 0 faiz kampanyası var. Yani herhangi bir indirim yok bunda. Çok cüzi indirimler var. İşte mesela 1.345.000'den 1.327.000 TL'ye gelmiş. Yaklaşık 20 ile 30.000 TL arası özelliklerden bahsedilmiş arkadaşlar. 17 inç alaşımlı jantlar, siyah krom çift renkli tavan barları, sürücü ve ön yolcu hava lastikleri. Aynı şekilde şöyle yan tarafa doğru gösterdiğimde ise özellikle jant tasarımını beğeniyorum. 18 inç olarak gelmiş. Üst tarafta tavan raylarımız mevcut. Şöyle iç kısma doğru girelim. Burada hemen göstermiş olayım. 4 camımız otomatik, koltuklarımız manuel. Fiyat ise 1.300.000 TL seviyesindeydi. 1.327.000 TL. Yani şimdi açıkça söyleyeyim, güzel araç ama yani 1.300.000'e herkes bana diyecek ki yorumlarda diyecek buna vereceğimi hemen Chery'yi alacağım diyeceğim. Diyecek yani daha dolu dolu. Bir şey diyemem o konuda. Şöyle göstermiş olayım iç kısmı. Şurada küçük bir bilgi ekranı mevcut. Herhangi bir dijital ekran gelmiyor. Yine burada 8 inçlik bir multimedya ekranı var. Klimalarımız dijital geliyor. Otomatik olarak geliyor. Şöyle baktığımız zaman havalandırmalarımız krom detaylı. Klasik Duster manuel el frenimiz. Şurada küçük bir kolçağımız mevcut. Şöyle üst lambalarımız ise sarı olarak gelmiş. Burada da herhangi bir şey yok arkadaşlar. Yani klasik öyle şerit hız sabitleyicisi var ama öyle şerit takip asistanıdır. İşte çarpışma önleyicidir. Tabii bu modelde yok. Onu söyleyeyim ama yenilerinde olabilir. Şöyle arka tarafına gelelim. Yine liste fiyatını videoda bahsedeceğim. Arka camlarımız otomatik olarak geliyor. Kumaş koltuklar. İki tane USB hızlı şarj noktamız burada da mevcut arkadaşlar. Tabii bagaj konusunda arka stoplarımız sarı ışık olarak geliyor. LED değil. Arkada herhangi bir park sensörü yok arkadaşlar. Onu söyleyeyim. <clears throat> 500 litreden fazla arkadaşlar bir iç hacme sahip bagaj kısmında. Şöyle göstermiş olayım. Burada da herhangi bir stepne yok. Bu stepne alttaydı.
Şöyle kaldırayım. Evet. Bir de arkadaşlar Dacia'nın Sandero kısmında da herhangi bir kampanya yok. Sadece Jogger modelinde 12 ay 0 faiz kampanyası var. Yine Jogger'ın liste fiyatları da 1 milyon seviyesinde, 1 milyon, 1 milyon 20, en fazla 1 milyon 100 seviyesinde. Stepway'de arkadaşlar herhangi bir 0 faiz ve indirim kampanyası yok. Burada sergilenen araç 1 milyon 82 binden 1 milyon 67 bin TL düşüyor. Baktığımız zaman 16 inç çelik jant kapakları, yani alüminyum alaşımlı jantlar yok arkadaşlar. Onu söyleyeyim. Ön tarafta hemen şöyle göstermiş olayım. Gündüz led farlarımız var. Işıkları led değil arkadaşlar. Ön far grubu. Hemen arkaya doğru geldiğimizde ise şöyle arka tarafı da göstermiş olayım. Arkadaşlar Sandero'nun ön sis farları da var. Onu da hemen alt tarafta görünüyor. Bu arada yine anahtar klasik olarak geliyor. Şöyle girelim 1 milyon seviyesindeki Sandero. Hemen şöyle iç kısma geldiğimiz zaman 4 cam otomatik, yan aylarını otomatik olarak kontrol edebiliyorsunuz elektrikli olarak. Hemen iç kısma girelim. Şöyle göstermiş olayım. Şöyle küçük bir ekran var. Yine buradan kontrol ediyorsunuz. 8 inçlik bir multimedya ekranımız var burada. 9'da olabilir. Şöyle telefonu koyabileceğiniz ayrı bir alan var. USB-A hızlı şarj noktamız var. Şöyle göstermiş olayım. Start stop mevcut. Dijital klimamız var. Oo, güzel olmuş. Aynı şekilde arkadaşlar yine otomatik olarak geliyor. Manuel el frenimiz. Şurada bir kolçak mevcut. Yine üst taraflarda acil yardım düğmesi de mevcutmuş arkadaşlar. Genel olarak bu şekilde. Arkadaşlar bir bayi turumuzun daha sonuna geldik. Haziran 2024 tarihi itibariyle Renault ve Duster bayi turumuzu gerçekleştirdik. Özellikle Captur ve Austral'de 100.000 TL'ye varan indirimler mevcut. Aynı şekilde Megane E-Tech ve normal Megane'da 200.000 TL 12 ay 0 faiz kampanyası var. Ticarilerde ise Kangoo'da ve diğer modellerde 300.000 TL 12 ay 0 faiz, 100.000 TL takas desteği var. Bunda ise arkadaşlar tüzel kişilere, yani normal bireysel müşterilere değil. Ve Dacia modellerine de inceledik. Duster'da arkadaşlar 12 ay 200.000 TL 0 faiz kampanyası var. Jogger'da da mevcut. Step ve Sandero'da yok. Bu arkadaşlar liste fiyatlarının hepsinin üzerinde bir 20-30 bin TL'lik indirim var. Zaten size gösterdim. Hemen yanında liste fiyatları vardı. Bu şekilde bir bayi turumuzun daha sonuna geldik. Özellikle Renault çok satan bir model. Duster da çok satan bir marka. İkisi de model dedim marka. Aslında modelleri satıyor zaten. Bu açıdan umarım faydalı video olmuştur. Bu emeğin karşılığı olarak kısaca hemen videoyu beğenip kanala abone olursanız gerçekten çok sevinirim. 10.000 aboneyi de geçmiş oluruz. Aynı şekilde Instagram'da beni takip edebilirsiniz. Başka bir videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.